Yaşam yolculuğunda hepimiz, dost kelimesinin arkasına büyük umutlar bağlarız. Yanımızda olacak, her durumda bize kol kanat gerecek, iyi günde de kötü günde de omuz omuza duracak birini ararız. Fakat acı bir gerçektir ki çoğu zaman dostluk dediğimiz şey, aslında saadetin gölgesinde büyür. Ne zamanki yüzümüz gülüyor, imkanlarımız bol, soframız kalabalık. İşte o zaman etrafımızda dosttan geçilmez. Ama insanın kendi içini yakan soru şudur: o kalabalık, zor günlerde nereye kaybolur? İşte burada, insanın dostu yoktur, saadetin dostu vardır, sözü hayatın çıplak hakikatini yüzümüze çarpar. Ne zaman kahkahalarla dolu bir sofra görsem, ne zaman bir başarı haberi alkışlarla karşılansa veya ne zaman hayat birine cömertçe gülümseyip onu zirveye taşısa, aklıma hep o eski, bilge ve biraz da yaralayıcı söz gelir: İnsanın dostu yoktur, saadetin dostu vardır. Bu sözü ilk duyduğumda ne kadar da acımasız bulmuştum. İnsanın en temel sığınaklarından biri olan dostluğu, bu kadar kırılgan bir zemine oturtması kalbimi kırmıştı. Yıllar geçip de hayatın hem parlak ışıkları hem de zifiri karanlıkları arasında yolumu bulmaya çalıştıkça, bu cümlenin acımasızlığının aslında keskin bir bilgelikten geldiğini anladım. Saadet, ne büyülü bir kelimedir. Tıpkı etrafına ışık ve sıcaklık yayan bir ateş gibi. Ve insanlar, doğaları gereği, üşüdüklerinde o ateşe koşarlar. Başarınızın sıcaklığında ısınmak, mutluluğunuzun aydınlığında kendi yollarını görmek, neşenizden bir parça kapıp kendi ceplerine koymak isterler. Saadetiniz varken etrafınızdaki kalabalık, denizin en güzel günündeki martılar gibidir. Sesleri cıvıl cıvıl, varlıkları capcanlıdır. Telefonlarınız susmaz, mesaj kutunuz dolar taşar, omuzunuza dokunan ellerin sayısını unutursunuz. O kalabalık, sizin mutluluğunuzun müziğiyle dans eder. Çünkü mutluluk, bulaşıcıdır ve herkes o salgına yakalanmak ister. Peki ya ateş sönmeye yüz tuttuğunda? Işıklar azalıp, o sıcaklık yerini ayaz bir rüzgara bıraktığında ne olur? İşte o zaman, hayatın en sessiz ve en öğretici dersi başlar. Fırtına çıktığında martılar limanlara sığınır. O cıvıl cıvıl kalabalık yavaşça dağılır. Bahaneler bulunur, çok yoğunumlar havalarda uçuşur, telefonlar ansızın sessizliğe bürünür. Dün omzunuzdaki dost eller, bugün başka omuzlarda, başka mutluluk ateşlerinin başında ısınmaktadır. Çünkü onlar sizin değil, yaşattığınız o parlak duygunun, o saadetin dostudur. İşte bu, insanın en büyük yalnızlık sınavıdır. Yıkıldığınızda elinizden tutan değil, zaferinizi kutlayan kalabalığı hatırlamanın hüznüdür. Gözyaşınızı silen değil, kahkahanıza eşlik edenleri aramanın boşluğudur.
Bu gerçeği anladığınızda önce bir öfke, sonra derin bir hayal kırıklığı yaşarsınız. Ama en sonunda, o enkazın altından paha biçilmez bir hazine çıkarırsınız, gerçeğin kendisi. Anlarsınız ki, mesele yüzlerce dosta sahip olmak değilmiş. Mesele, fırtına dindiğinde yanınızda kalmış o tek bir ele, o bir çift göze sahip olabilmekmiş. Saadetinizin değil, ruhunuzun dostuna. Sizinle gülen değil, sizinle ağlayabilen o cesur yüreğe. Artık kalabalıklara aldanmazsınız. Güneşli günlerin tadını çıkarır, o günlerin dostlarıyla eğlenirsiniz ama kalbinizin en kuytu köşesini, en gerçek yerini bilirsiniz. Burası, fırtına çıktığında gemiyi sizinle birlikte terk etmeyen o bir avuç insana aittir. Onlar, mutluluğunuzun değil, varlığınızın şahididir. Belki de mesele dost aramaktan çok, saadetin dostlarıyla gerçek dostları ayırt edebilmektir. Saadetin dostları alkışlarıyla gelir, gerçek dostlar ise sessizlikte bile omuz verir. Sonunda insan şunu öğrenir, dost dediğimiz şey çoklukta değil, azlıkta kıymetlidir. Belki bir, belki iki. Daha fazlası zaten saadetin payına düşer. Ve belki de hayatın en büyük bilgeliği budur, saadetinizin dostu olan o kalabalığı tebessümle karşılayıp, hüznünüzün dostu olan o tek kişiyi bir ömür baş tacı etmek. Çünkü bilirsiniz ki, güneş her gün doğar ama gerçek bir dost, her ömre nasip olmaz.